Önce bisküvilerimi mutfak robotunda toz haline getireceğim. Çok farklı bir pepeçura olacak. Bildiğimizin dışında. İçine ceviz de ekliyorum. Cevizimizi koyalım. Yarım su bardağı kadar ceviz ekledim. Bunları güzelce çekelim. Şimdi bu kapta bırakıyorum. Elma suyunu tencereye koyuyorum. Biraz ayıracağım. Şöyle içine su ekleyerek nişasta ve mısır ununu çözmem gerekiyor. Elma suyumu nişasta ve buğday nişastası ve mısır unuyla açacağım. Onu da koyayım. Her şey hazır olsun. Çünkü aslında yapımı son derece basit olacak. Özellikle Rize civarında yapılan bir tatlı ama bütün Karadeniz'e yayılmış durumda. Hatta bu lezzetli üzümler artık fidanları, fideleri alınarak farklı bölgelerde de yetişiyor. Bu üzümleri yerken gerçekten kabukları o kadar sert ki yiyemiyorsunuz. Böyle içi jöle gibi, içindeki e, meyveli kısmı böyle e, kabuktan çekerek tüketebiliyorsunuz. Şimdi nişastalı mısır unlu suyum hazır. Ocağımızı yakalım. Elma suyu ısındığında bu hazırladığımız karışım tencereyle buluşacak. Bu sırada karıştırmamız gerekecek. Elmaları da farklı bir kıvam ve lezzet vermek için, ayrıca tatlıyı şıklaştırmak için böyle tereyağında kızartarak katlı bir görünüm oluşturacağız. Bunun için elmalarımı dilimleyeceğim. Hatta bir tane elma yeterli olacak benim için. Elmaların çekirdek kısımlarını alıyorum ve kabuklarını soyuyorum. Tava kızsın, bu elmalar kızaracak. Tam da elma dilimi dediğimiz şekilde elmalarımız dilimlendi. Yağımızı koyalım. Yağımız erirken bir parça da zeytinyağı ekleyeceğim içine. Yağ yanmasın. Böyle hafif karamel yapacağız elmaları.
Tatlıyı hazırlarken eğer elma suyunun şekeri yeterli gelmeyecek gibi hissederseniz benim gibi şöyle iki yemek kaşığı kadar şeker ekleyebilirsiniz. Üzümü hazırlarken şeker eklenebiliyor, eklenmiyor, tamamen kişisel tercih diyebilirim. Evet, şimdi elmalarımızı tavaya güzelce dizelim. Arkalı önlü hafifçe mühürleyelim. Biraz da tarçın serpiyorum. Bu tarçından bisküvi ve ceviz karışımına da koymak istiyorum. Elma suyumuz da kaynıyor. Şimdi ben bir kez çevireceğim elmaları. Öyle çok fazla çevirmeden, zedelemeden pişmesini istiyorum. Tenceremdeki elma suyu da artık istediğim sıcaklığa geldi. Öyle fokur fokur kaynaması gerekmiyor. Şimdi mısır unu ve nişastayla karışık kalan elma suyunu ilave ediyorum. Hemen koyulaşacak. Gördüğünüz gibi elmalı nişastalı harç hemen koyulaştı. Altını kapatalım. Şöyle bir kez karıştırıyorum ve içine daha yoğun koku vermesi için çubuk tarçını ekleyeceğim. Ve hızlıca elmalarımızı çevirelim. Şimdi tavamın da altını kapatacağım. Çünkü döküm tava kullandığım için ısı devam edecek. Daha fazla ısınmasını istemiyorum. Şık kaselerim var. Onların tabanlarına önce hazırladığımız bu cevizli bisküvili karışımdan birer yemek kaşığı kadar koyalım. Üzerlerine birer dilim elma koyuyorum. Üzerine elma pepeçurasını ilave ediyorum. Bu arada gerçekten güzel kokuyor. Oldukça iştah açıcı. Üzerine tekrar bisküvili ceviz ve dilim elma koymak istiyorum.
Elma dilimlerimizi de yerleştirelim. Şimdi tatlılarımın iyice soğuması için kenara alıyorum. Üzerine daha sonra fındık koyacağım. Bir Karadeniz tatlısına tabii ki fındık yakışır. Onun için üzerine ister kırın, ister bütün bütün koyun. Fındıkları şöyle birkaç tane atıyorum. Biraz Hindistan cevizi ve biraz da elmaya en yakışan baharat tarçın eklemek istiyorum. Tabii içinde var ama üzerinde de olduğunda daha güzel ve daha lezzetli oluyor.